Sevimli Animasyonlar kanalıma hoş geldiniz. Çok değerli izleyicilerim, bugün olta balıkçılığında gezer kurşun diye bilinen malzemenin yapılışını teknik yönleriyle göstermeye çalışacağız. Uygun bir kalıba sağlam olması adına metal iskeleti yerleştirildi ve özel alçıyla kalıp oluşturuldu. Kalıbın iç boşluğu için gerekli alet yerleştirildi. Kenarları temizleniyor. Diğer yanağı ile düzgün bir temasta buluşması için birinci yanağının oldukça düzgün ve temiz çıkması gerekiyor. Şimdi diğer karşılığını yapmak üzere yine benzeri işlem devam ettiriliyor. Ve içeride gerekli istenen modelin oluşması için özenle birleştirme tamamlanıyor.
Bir ağırlık yardımıyla hem temasın tam olması hem de kurumanın düzgün oluşması sağlandı. Şimdi boşluklara sürülen kaydırıcı bir jöleyle içine yapışmasını engellemek ve içerisine konacak olan malzemenin kolayca çıkması amaçlanmaktadır. Her iki taraf dağılmaması için gerekli birleştirmeleri yapıldıktan sonra eritilen kurşun boşluktan içeriye döküldü. Çok çabuk saniyeler içerisinde şekil alan kurşun çıkarmaya hazırdır. Ancak mümkün olan son dolgularda yapıldıktan sonra diğer aşamalara yavaşça geçiliyor. Çıkan unsur soğutuldu ve bu parçanın içerisindeki misinanın geçişini sağlayacak boşluğu oluşturan aparat çıkarıldı. Gerekli düzenlemeler, tıraşlar, işlemesi kolay bir malzeme olduğu için dikkatle yapılıyor. Hemen unutmadan söyleyelim ki kurşun zehirli bir maddedir. Cıplak elle çalıştığında herhangi bir gıda maddesine dokunmamak son derece önem arz eder. Şimdi deliğin sağlıklı olup olmadığı iyice teminat altına alındı. Bu boyutlarda yapılan bir gezer kurşun istenen boyuta kadar Küçültülebilir. Yani ayrıca küçük kalıplar oluşturmak gerekmez. İçerisine yerleştirilen pipet benzeri bir plastik malzeme ise misinanın yıpranmasını önleme amacı taşımaktadır. Gördüğünüz gibi bu malzeme ısı yardımıyla ağızları kenarlara genişletilerek sabitlenmeye çalışılır. Gerekli kontroller de yapıldıktan sonra son rötuşlar verilir ve artık gezer kurşunlarımız hazır. Daha önce söylediğim gibi istenen boyutlara göre de hatta hem küçültülebildiği gibi hem de bir kalıptan çıkan unsur iki parça halinde kullanılabilecek hale de kolayca getirilebilir. Bu çalışmada bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Nice güzel bilgilendirme, çalışma, macera ve paylaşımlarda yine buluşmak üzere. İyi günler dileriz.